Bir televizyonda program var. Kalkıyor programda bir kadın öğretmen bağlanıyor. Söylediği şu: çocuklar ölmesin. Vay efendim, sen nasıl çocuklar ölmesin dersin. Özür üzerine özür. Programı yapan arkadaş da, sanatçı arkadaş da özür diliyor. Kardeşim neden özür diliyorsun sen ya? Yürek yok mu sende? Cesaret yok mu? Dik durmak yok mu? Ne özürü diliyorsun? Üzdüyse kimi üzersin sen? Ancak üzersen üzersen çocuk katillerini üzersin. Başka kimi üzeceksin? Bırak onlar da üzülsünler. Ben merak ediyorum. Bu sanatçı arkadaşımızın üzerine gidenler gitsinler bir annelerine sorsunlar. Anne, benim önemim nedir senin gözünde desinler. Bir evladın önemi nedir annenin gözünde? Bir sorsunlar bakalım. Bir sorsunlar bakalım. Sen kalkıyorsun bunu acımasız bir propaganda aleti olarak kullanıyorsun. Ve bir de ve bir de birisi kalkıyor, savcı. Neymiş? Soruşturma açmış. Terör örgütü propagandası yapmakta. Ne zamandan beri çocuklar ölmesin demek terör örgütünün propagandası oldu? Ya yıllarca önce Nazım bunu yazmıştı. Çocuklar ölmesinler, onlar da şeker yesinler diye. Yıllar önce yazmıştı bunu.